Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bir genel durum değerlendirmesi yapacak olursak Suriye özelinde, Türkiye'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir tür mini güvenlik kabinesi olarak görev yapan üç isim, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın tercihleri Amerika Birleşik Devletleri'nin şemsiyesi altında Suriye'nin birlik ve bütünlüğünü sağlama üzerinde şekilleniyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, aynı zamanda Suriye özel temsilcisi bu nedenle yapıldı. Yani Türkiye ile bir problem çıkmadan nasıl bir sistemle özellikle Suriye Demokratik Güçleri denilen e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından eğitilmiş, donatılmış yüz, yüz yirmi bin, yüz elli bin kişilik bir ordu haline getirilmiş yapı nasıl kazasız belasız Suriye sistemine entegre edilir ve Suriye toprak bütünlüğü ve en önemlisi tek egemenliği Şam olan bir devlet haline gelebilir. Ben Fidan, Güler ve Kalın'ı eleştirmiyorum. Bu dünyanın tek süper gücünün el koyması çerçevesinde denenebilecek bir yoldur. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri de bu yol çerçevesinde önce Erdoğan ve Muhammed Bin Selman'ın aracılığıyla Donald Trump'la el sıkıştırıldı. Şey, Ahmet El Şara. Devamında işte yaptırımları kaldırdı. Şu oldu, bu oldu. Tom Barrack hala da üçlü ikili temaslarla bu planı yürütmeye çalışıyor. Yani kaza bela çıkmadan bu Suriye'yi nasıl yapabiliriz'i konuşuyorlar. Ben kendilerine daha önce de söyledim. Suriye'deki bütün ayrılıkçı hareketleri sonlandıracak tek bir formül var. Bir tek o konuşuluyor. Ne Türkiye konuşuyor, ne İsrail konuşuyor, ne Amerika konuşuyor. Demek ki problemi bazı güçler devam ettirmek istiyor. Suriye'yi bir bütün haline getirecek ve ayrılıkçı bütün hareketlerin gerekçelerini ortadan kaldıracak tek bir anayasa maddesi var. Sayın Fidan. Tek bir anayasa maddesi. Ama onu o Ahmet El Şara yazamaz.
Suriye demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir dediğin an ne Dürziler, ne Aleviler, ne Kürtler, ne şunlar, ne bunlar. Hiçbiri vay efendim siz orada işte şeriatı öngören anayasa yaptınız, biz bunun altında yaşayamayız falan diyemez. Tek bir maddeyle Suriye'nin bütün birliği sağlanır. Ama o maddeyi yazacak adam lazım. Şam'dakilere söylüyorum. Boş yere uğraşıyorlar. Ahmet El-Şara yönetiminin geçtiğimiz Mart ayıydı yanılmıyorsam ilan etmiş olduğu anayasa taslağıyla Suriye'nin birlik ve beraberliğinin sağlanması mümkün değildir. Bu kadar net. O yüzden şimdi acaba Amerika Birleşik Devletleri İsrail'le beraber bize ee, tazıya tut, tavşana kaç mı yapıyorlar? Bilemiyorum. Çünkü şu anda gördüğüm kadarıyla mevcut Amerikan yönetiminin İsrail'in talepleri dışında herhangi bir konuyu ciddiye aldığını göremiyoruz. Bu Türkiye ilişkileri de dahil. Ve bu çerçevede baktığınız zaman mesela Süveyde için Tom Barrack sağ olsun gitmiş, Hasan el-Şeybani'yi de yanına almış. Amman'da oturmuşlar. Eymen'le e, yani Ürdün Dışişleri Bakanı'yla üçlü bir Süveyde yol planı hazırlamış. Bunu bizzat Şeybani kendisi açıkladı. E ne oldu? Bugün, bugün Suriye'deki Dürzi toplumu ve hareketi o planı reddetti. Direkt reddetti. Yani Süveyda Yüksek Hukuk Komitesi çarşamba günü yerel konseyler ve ortak polis kuvvetleri kurulması yoluyla yeni bir vesayet dayatma girişimleri olduğunu söyleyerek e, gelişmeleri kınadı. Dürzi toplumunun kendi kaderini tayin hakkını yeniden teyit ederek Süveyda'da işlenen suçların ve önceki on yıllar süren marjinalleştirme, yoksun bırakma ve dışlamanın kendi kaderini tayin hakkını talep etmek için geçerli nedenler oluşturduğunu ifade etti. Bu lafı Dürzilere kim söyletiyor? İsrail. İsrail söyletiyor. Demek ki İsrail, sen Amman'da üçlü toplantı yapıp yol planları da yapsan kabul etmediyse olay yürümüyor. Benzer durum Rojava diye adlandırılan Suriye'nin kuzeydoğu bölgesinde. Bugün on binlerce insan o bölgede sokağa indi. Evet evet. On binlerce insan sokağa indi. Ee, ve Hepimiz Suriyeliyiz, demokratik ademi merkeziyetçi bir Suriye sloganlar. Ee, S D G halkın iradesidir Suriye Demokratik Güçleri. Ee, ademi merkeziyetçi yönetim taleplerini defalarca dile getirmişler. O bölgedeki sözcü Kenan Bereket, Suriye'deki tüm bileşenleri ve halkları ademi merkeziyetçilik seçeneğini benimsemeye çağırıyoruz. Ve söylendiği gibi ayrılık istemediğimizi, aksine Suriye'nin birliğine ve dayanışmasına inandığımızı vurguluyoruz. Palavra. Çeşitli bileşenlerden binlerce kişinin bir araya gelmesi, Suriye'nin birliğinin ve halkların kardeşliğinin en iyi kanıtıdır falan diyor. Orayı da tıpkı Dürzi bölgesi gibi bambaşka bir formüle getiriyor. O yüzden güvenmeyin. Yani Amerika'yı öne çıkararak Amerika'nın bizim güvenlik taleplerimizi karşılayacak bir politikayı yaşama geçirebileceği düşüncesini biraz yavaş yavaş da olsa rafa kaldırın. Çünkü Tom Barrack kendince çalışmalarına devam edebilir ama Amerika Birleşik Devletleri'nin en tepesindeki adamın bu bölgeye bakış açısı farklı. Hoşça kalın.